Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Renault Clio ile ilgili direksiyon sınavında sorulacak e, soruları anlatacağım. İlk önce kaputu açıyoruz. Burada bir tane kolumuz var. Yukarı doğru kaldırdık. Kaputa geçiyoruz. Hemen şurada sarı bir mandal var. Şöyle göstereyim. O sarı mandalı sola doğru iterken birimize de kaldırıyoruz. Şuradaki demiri çıkartıyoruz. Burada yavaş yavaş bırakır mısınız Yadigar hocam? Eyvallah. <laughs> Şimdi geldik, burada neler soruluyor? Burada sigorta kutumuz var. Akümüz var. Hava filtremiz var. Şurada fren hidrolik yağımız var. Burada komple motorumuz var.
Yağ dolum yeri ve ölçüm çubuğumuz.
Şimdi, evet arkadaşlar, burada motor yağı koyma yeri ve yağ çubuğu aynı yerde. Oradan yağ çubuğu da içinde. Burada da silecek suyumuz var. Burada da motor soğutma suyumuz burası. Daha sonra burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Hocam bir yardımcı olur musunuz?
Tabii ki.
Demiri yerine takıyoruz. Teşekkürler hocam. Daha sonra bagaja geçiyoruz. Aa, şurada bir tane düğmesi var. Şuraya basıyoruz şöyle. Oradan açılıyor. Burada hemen neler var? Yangın tüpümüz var. Burada e, trafik seti ve ilk yardım çantamız da içinde bunun. Bijon anahtarımız, stepnemiz. Şurada gördüğünüzde reflektörümüz var arkadaşlar. Şurada da krikomuz var. Buradan soracağı sorular da bunlar. Şöyle bir uzaktan da çekeyim. Daha sonra burayı da kapattıktan sonra arabanın içine geçiyoruz. Arabaya biniyorsunuz. İlk önce koltuk ayarınızı yapıyorsunuz. Altta bir tane demir vardır. O demiri yukarı doğru kaldırıp ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Şurada da şu kolda koltuğunuzu aşağı yukarı indiriyor arkadaşlar. Bu şekilde koltuğunuzu ayarladıktan sonra bir yarım kontak yapıyorsunuz arkadaşlar. Yarım kontak yaptık. Burada göstergeler var. Bunları anlatacağım size. Şu gördüğünüz gösterge arkadaşlar devir göstergesi. Altında gördüğünüz gösterge hararet göstergesi. Şurada dijital olarak hız göstergemiz var.
Burada da yakıt gösterge, e, hız göstergemiz var. Kilometre hız göstergemiz burada. Altında da yakıt göstergemiz var. Burada bir lamba yanıyor. O lambamız motor lambası. Şurada gördüğünüz lambada el freni lambası arkadaşlar. Daha sonra bunları sorduktan sonra size sinyalleri ve farları yaktıracaklar. Aynı zamanda silecekleri de soracaklar. İki tane kolumuz var arkadaşlar. Bu solda gördüğünüz e, farlar ve sinyaller. Sağda gördüğünüzde sileceklerle ilgili arkadaşlar. Kolu yukarı kaldırırsanız sağ sinyal veriyor. Kapattım. Aşağı indirirseniz sola sinyal veriyor. Kısa farları yak diyecekler. Çeviriyorsunuz. Kısa farlar yandı. Uzunları yak diyecekler. Kendiniz arkaya doğru itip bıraktığınız zaman zaten şurada görüyorsunuz mavi bir lamba yandı. O da uzunların yandığını gösteriyor. Kolu kendimize doğru çektik bıraktık. Uzunlar kapandı. Farları da kapatmak için bunu çevirip bu şekilde kapatıyoruz. Silecekler bu koldan çalışıyor arkadaşlar. Kolu bir kere yukarı kaldırsanız silecekler bir kere çalışır. Başka da çalışmaz. Aşağı doğru indirirseniz, bir kere indirirseniz silecekler durup durup çalışır. Bir kere daha indirirseniz silecekler durmadan çalışır. Bir kere daha indirirseniz daha hızlı çalışır. En yukarıya getirirseniz de silecekler zaten kapanıyor. Kolu bir kere bu şekilde çevirirseniz de arka silecek çalışıyor arkadaşlar. Arka, arka silecek iki kademedir. Bir kere çevirirseniz durup durup çalışır. Bir kere daha çevirirseniz durmadan çalışıyor. Kapatmak için zaten sıfıra getiriyorsunuz. Kolu kendinize doğru çekerseniz ön cama su gelir. Arkaya doğru iterseniz de arka cama su gelir. Ee, arabanın iç aydınlatması nerede diyecekler. Arabanın iç aydınlatması burada gördüğünüz gibi. E, dörtlüler nerede diyecekler. Dörtlerimiz burada. Bu araç e, kapı kollarını, e, kapılarını açıp kapatır. Ayna ayarlarını yapmak için arkadaşlar buradan bu ayna ayarını yapıyorsunuz. Şurada gördüğünüz sol ayna, şurada gördüğünüz sağ aynaya geçiyor. Buradan da ok tuşlarıyla aynamızı kendimize göre ayarlıyoruz. Pedalların isimlerini say diyecekler arkadaşlar. En soldan başlayacağım. Debriyaj, fren, gaz olarak gidiyor. Bu araba kaç vites diyecekler. beş ileri bir geri diyeceksiniz. Zaten görüyorsunuz burada beş ileri bir de geri. Kaç fren var diyecekler arabamızda. iki tane frenimiz var. Bir ayak freni, iki de el freni olmak üzere toplam iki tane frenimiz mevcut. Şurada gördüğünüz lambada anlattığımı bilmiyorum. Burada da el freni lambamız var. Bu el freni lambası yanıyorsa kesinlikle hareket etmeyeceksiniz. Ee, hareket ettiğiniz anda bir tane sarı hata olur. Ee, çok dikkat edin buna. El freni indirdikten sonra o lamba sönecek. Ondan sonra hareket edeceksiniz. Şu anda indirdim. Gördüğünüz gibi söndü. Çektiğiniz zaman da oradaki zaten ışıktan el freni çekip olmadığını da anlayabiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar buradan soracağı sorular da bu kadar. Ee, sınavınızda başarılar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.